Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizler için Samsung'un orta segmentte en güncel cihazlarından olan A30s modeli ve yine en güncel cihazlarından olan A20s modeli ile karşınızdayız. İki model arasındaki farklılıklara hep beraber göz atacağız. Yine modellerin kamera performansı ve hız testini de elimden geldiği kadarınca yapmaya çalışacağım. Öncelikle modellerimizin fiyatlarından bahsedelim. Galaxy A30s modeli güncel fiyatı ile 2500 TL olarak Türkiye piyasasında bulunurken Galaxy A20s modeli ise güncel fiyatı ile 2000 TL olarak Türkiye piyasasında bulunmakta. Sizler için en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarımızı yapmaya çalışıyoruz. Sizler de hangi tanıtım ve karşılaştırma videolarını yapmamızı istiyorsanız bunları yorum bölümünden bizlere yazmayı unutmayın lütfen. Daha kanalımıza abone olmadıysanız da sağ alt köşeden kanala abone olarak ve özellikle zil butonuna tıklayarak yeni yükleyeceğimiz videolardan haberdar olabilirsiniz. Öncelikle modellerimizin ekranlarına bakalım. A30s modelimizde ekran olarak 6.4 inçlik gayet geniş bir ekrana sahip olduğunu söyleyebilirim ve 720-1560 HD Plus bir çözünürlüğe sahip. Bu modelde 268 ppi'lik bir yoğunluğa sahipken ekran olarak Super AMOLED ekran kullanılmış. Ekran gövde oranı olarak baktığımızda ise 84.5 yüzdesine sahip. Galaxy A20s modelimizde ise 6.5 inçlik bir ekran boyutuna sahip, bir tık daha A30s modelinden daha geniş bir ekrana sahip diyebilirim ve 720-1560 HD Plus bir çözünürlüğe sahip. Çözünürlük olarak her iki modelimizde aynı, piksel yoğunluğu olarak ise 259 ppi'lik bir yoğunluğa sahip. Bu model ise 81.24 yüzdesine sahip ekran gövde oranı olarak. Modellerimizin işlemcilerine baktığımızda ise 1.8 GHz'lik Exynos 7904 serisi kullanılmakta ve model 8 çekirdekli. Dahili hafıza olarak 64 GB'lık bir hafızaya sahipken yine hafıza kartı desteği sayesinde 512 GB'a kadar arttırabiliyorsunuz. RAM olarak ise bu modelimizde 4 GB'lık RAM kullanılmış. Galaxy A20s modelimize baktığımızda ise bu modelimizde 1.8 GHz'lik Snapdragon 450 kullanılmakta. A30s modelimizde Exynos 7904 serisi kullanılıyordu.
Bu modelimizde ise Snapdragon 450 kullanılmakta. Yine bu modelde 8 çekirdekli ve dahili hafıza olarak 32 GB'lık bir hafızaya sahip. RAM olarak ise 3 GB'lık RAM yer alırken yine hafıza kartı desteği sayesinde de 512 GB'a kadar hafızayı arttırabiliyorsunuz. Temel donanım olarak baktığımızda A30s modeli ile A20s arasında 500 TL'lik bir fark vardı. A30s modeli A20s'e göre fiyatına oranla gayet iyi ve başarılı diyebilirim. Arkadaşlar sizler için ufak da olsa bir hız testi yapmak istiyorum. Bazı uygulamalarımızı ana ekranımıza aldık. Bakalım uygulamalarımıza bastığımızda hangi modelimiz daha hızlı açacak? Haritalar uygulamasına tıklayalım. Burada ise Galaxy A30s modeli bir tık daha hızlı. YouTube uygulamamıza tıklayalım. Burada Galaxy A20s modelimiz daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. YouTube'dan ise kendi kanalımız olan Teknoanalizm'i arattığımızda burada ise her iki modelimiz de hemen hemen aynı, hatta A30s modeli bir tık daha hızlı diyebilirim. Bu sefer de Google arama motoruna tıklayalım. Burada her iki modelimiz de hemen hemen aynı. Google'dan bir şey arattığımızda ise Galaxy A20s modeli bir tık daha hızlı diyebilirim. Bu sefer de Chrome arama motoruna tıklayalım. Burada da yine her iki modelimiz de hemen hemen aynı. Chrome arama motorundan YouTube uygulamasına tıkladığımızda ise Galaxy A30s modelimiz bir tık daha hızlı ve başarılı. İsterseniz ses olarak da bakalım.
Dişlerinizi fırçalarken size de böyle oluyorsa ağız kokusu, sonra güçsüz diş etleri ve en sonunda diş kaybı.
Şu anda Galaxy A30s'in sesini duymaktasınız.
Parodontax diş macunu diş eti sorunu.
Bu sefer ise Galaxy A20s modelimizin sesine bakalım.
Dişlerinizi fırçalarken size de böyle oluyorsa diş eti sorununuz olabilir ve zaman daralıyor demektir. Ağız kokusu, sonra güçsüz diş etleri ve en sonunda diş kaybı. Parodont.
Açıkçası Galaxy A20s modelinin ses kalitesi olarak bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Modelimizde de Dolby Atmos ses özelliğine sahip. Bunu da belirtmiş olalım. Dilerseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Peki batarya performansı olarak hangi modelimiz daha iyi? Arkadaşlar A30s modelimizde 4000 mAh'lik gayet güçlü bir batarya yer aldığını söyleyebilirim. Yine bu modelimizde hızlı şarj desteği var. USB Type-C girişiyle 15 Watt'lık hızlı şarj desteği sağlayabiliyor bu telefon için ve bunun yanı sıra daha hızlı veri aktarımı da yapabilmekte. A20s modelimize baktığımızda ise A30s'te olduğu gibi 4000 mAh'lik gayet güçlü bir bataryaya sahip ve yine USB Type-C girişi sayesinde 15 Watt'lık hızlı şarj desteğimiz bu modelimizde de bulunmakta. İki modelimizde batarya performansı olarak aynı diyebilirim ve bunun yanı sıra iki modelin de arka kısmı açılmıyor, gömülü batarya yer almakta. İki modelimizin kamera özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz kamera performanslarına bir göz atalım. Daha sonrasında sizler için özelliklerinden de bahsedelim. A30s modelimizde dikey olarak 3 adet lensimiz bulunuyor. Ana kamera olarak bu modelde 25 megapiksellik lensimizde maalesef optik görüntü sabitleyici bulunmuyor. Diyafram açıklığı olarak 1.7 diyafram açıklığına sahip ve video kayıt çözünürlüğü olarak ise 1080p Full HD videolar çekebiliyorsunuz. Model saniyede 30 kare yakalayabiliyorken yine yavaş çekim yani slow motion özelliği de bulunmakta. İkinci kamera olarak bu modelimizde 8 megapiksellik bir lensimiz var ve bu lensimiz 2.2 diyafram açıklığına sahip. İkinci lensin özelliği ise 123 derecelik ekstra geniş açıda resimler çekmenizi sağlayabilmekte. Üçüncü lensimiz ise 5 megapiksel olarak yer alıyor. Bu lensin özelliği ise derinlik algısı yani portre modunda resimler çekmenizi sağlayabilmekte. A20s modelimizde de dikey olarak 3 adet lensimiz bulunuyor. Ana kamera olarak A30s modelinin 25 megapiksellik kamerasına karşı bu modelde 13 megapiksellik bir lens kullanılmış. Yine bu modelimizde de maalesef optik görüntü sabitleyici bulunmuyor. Diyafram açıklığı olarak yine A30s'in bir tık gerisinde 1.8 diyafram açıklığına sahip ve 1080p Full HD videolar bu modelimizde de çekebiliyorsunuz. İkinci lens olarak A30s ile aynı 8 megapiksellik lensimiz ve 2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu lensimiz A30s'te olduğu gibi 123 derecelik ekstra geniş açıda resimler çekmenizi sağlayabilmekte. Üçüncü lensimiz de A30s ile aynı 5 megapiksellik lensimiz ve 2.2 diyafram açıklığına sahip ve bu lensin özelliği ise derinlik algısı yani portre modunda resimler çekmenizi sağlayabilmekte. Modellerimizin ön kameralarına baktığımızda ise her iki modelimizde de üst kısımda damla çentiğimizde yer alan lenslerimiz var. A30s modelimizde lensimiz 16 megapiksel olarak yer alıyor ve 1080p Full HD videolar ön kameramızda da çekebiliyorsunuz ve saniyede 30 kare yakalayabilmekte. Diyafram açıklığı olarak ise 2.0 diyafram açıklığına sahip. Yine bir adet lens bulunmasına rağmen bu modelimizde yazılımsal olarak portre modunda resimler çekebiliyorsunuz. A20s modelimizde ise A30s'in gerisinde yer alan bir 8 megapiksellik lensimiz var ve bu lensimizde yine 1080p Full HD videolar çekebiliyor. Saniyede 30 kare yakalayabilmek ve 2.0 diyafram açıklığına sahip. Yine portre modu özelliği A20s modelimizde de mevcut. Bluetooth versiyonu olarak A30s modeli 5.0 ile gelirken A20s modelimiz ise Bluetooth versiyonu olarak 4.2 ile gelmekte. NFC özelliği A30s modelimizde mevcutken A20s modelimizde maalesef NFC özelliği de bulunmamakta. Modellerin özelliklerinden bahsetmişken A30s modelimizde ve A20s modelimizde maalesef herhangi bir IP sertifikası yer almıyor. Şebeke üzerinden görüntülü konuşma her iki modelimizde de mevcut. Yine bunun yanı sıra Facebook Messenger, WhatsApp gibi uygulamalardan da görüntülü konuşmalar yapabiliyorsunuz. Sensörler olarak A30s modelimizde hal sensörü, ivme ölçerler, jiroskop, ortam ışığı sensörü, pusula ve yakınlık sensörü bulunuyor. Galaxy A20s modelimizde ise ivme ölçerler, jiroskop, ortam ışığı sensörü, pusula ve yakınlık sensörü bulunmakta. Yine sensörler olarak A30s modeli daha başarılı. Her iki modelimizde de parmak izi okuyucumuz var. Galaxy A30s modelimizin ekranın içerisinde yer alan bir parmak izi okuyucusu varken Galaxy A20s modelimizin ise arka gövdenin ortasında yer alan bir parmak izi okuyucusu bulunmakta. Bunun yanı sıra her iki modelimizde de Face ID yani yüz tanıma özelliği de bulunuyor. Modellerimiz Türkiye piyasasına çift hatlı olarak gelirken her iki modelimizde de nano SIM kullanmaktasınız. Tekrar modellerimizin fiyatlarından bahsedelim. Galaxy A30s modeli güncel fiyatı ile 2500 TL olarak yer alıyor. Galaxy A20s modeli ise güncel fiyatı ile 2000 TL olarak Türkiye piyasasında yer almakta. Fiyatlarından bahsetmişken de bana soracak olursanız aradaki 500 TL'lik farka değer mi? Bence değer, gayet iyi özelliklere sahip çünkü Galaxy A30s modeli. Arkadaşlar sizler de bu modeller hakkındaki fikirlerinizi ve görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne yazabilir ve yine sizler de hangi marka modelleri kıyaslamamızı istiyorsanız bunları da yorum bölümünden bizlere belirtebilirsiniz. Video sonunda da sol üst köşeden kanala abone olarak ve özellikle zil butonuna tıklayarak yeni yükleyeceğimiz videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda da görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.